Arkadaşlar merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Şu anda neler gerçekleşti? Bizler bir tane kız var. Biz bu kızı aldık, eve koyduk. Dedi ki kardeşim burada yat, hayatını kur, düzene oturtturalım. Sonra bir şey fark ettim. Bu kız erkeklerin arasında yapamaz. Dedim ki bunu ailesiyle kavuşturayım, ailesine bulalım. Bir araştırma sonucu... Aa, aslan, aslan gel buraya lan. Aslanı çek, aslanı.
Aslan.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Nerede? Aslanım benim. Koçum benim.
Ne yapıyorsun? Gel buraya.
Aslan gel buraya. Kuş. Gel.
Dur ben alıp
Aslan baba. Eşeğim benim. Küçüğüm benim. Gel gel. Ulan sana kurban olayım ben de. Bakışları görüyor musun? Bak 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 bak. Deli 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 deli. Kanka bunun yeri var burada. Bu niye bu kadar çok kilo almış ya? Aslan. Koçum benim. Ne yapıyorsun? İyi misin oğlum? Deli dana oğlum benim. Deli dana, deli dana. Deli dana. O danalar var ya, doğduğunda bir sağa gider bir sola gider. Bak bak hareketlere bak, hareket. Aslan.
Gel, gel böyle. Gel. Kafanı vurma. Gel aslanım. Gel. Gel böyle. Gel. Arkadaşlar bekle aslan. Tamam. Tamam, aslan saldırır. Seni seversem aslan saldırır. Kıskanç arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Biz şöyle söyleyeyim. Aslan tamam oğlum. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun oğlum? Aslan güzel hayvan ya. Arkadaşlar tamam oğlum. Biz o kızı aldık, dedik ki bir eve yerleştirelim, bir hayat olsun, bir kurulu düzeni olsun ama gördüğüm kadarıyla kız bizim evimizi soyup kaçtı arkadaşlar. Yani biliyorum içinizden küfreden olacak, hakaret eden olacak, kızan olacak. Yaptığı hareket terbiyesizlik ama bizim merhametimiz herkese göre. Biz hiç kimseyi gereksiz yere yargılamayız. Arkadaşlar bu durum ciddi bir durum. O kız sokaklarda milletin koynunda yatacağını, uyuşturucu kullanacağını ailesinin yanına kavuşturalım dedik. Kız zaten farklı olaylara tabi kalmış arkadaşlar.
Kızın %26'lık raporu varmış babasının anlattığına göre. Biz de onu her türlü kademede hayata kazandırmak için babası İbrahim'le bir iletişime geçtik. Kız sabah saat 7 ya da 7.30 civarı evin penceresinden kaçarak birkaç elektronik eşyayı götürmüş. Elbiselerden, montlardan almış. Taksim'den bizi arayan arkadaşlarımız da bizi devam ediyor mu şu an?
Ne diyor?
Şu anda Taksim'den bizi arayan arkadaşlarımız da Taksim'de olduğunu söylediler. Biz de gittik, baktık, araştırdık, bulamadık. Yani yapmış olduğumuz kademe ihtiyacımız var. Aslan. Alo, alo, alo. <laughs> Aslan ya, Aslan baba. Aslan baba da diyor ki bakın diyor, bizi diyor taşlamayın, bizi diyor hoş demeyin, kış demeyin, biz diyor kötü hayvanlar değiliz diyor. Değil mi Aslan? Değil mi Aslan? Hev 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 hev. <laughs> Gel, gel Aslan. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Allah. Nerede aslan? Nerede lan aslan? Aslan kış köpeği kanka. Karı çok seviyor. Arkadaşlar şimdilik durum bu. Yani Ebru'yu biz aldık, saatlerce konuştuk ama saatlerce. Sabah 6'ya 7'ye kadar biz onunla ilgilenmeye çalıştık. Olmadı, yapamadık. Başaramadık, beceremedik. Bize planlı programlı hareket edecek doktor ve psikologlar lazım değil. Hani şu vakitte şöyle, bu vakitte böyle olmaz. Sokak spontanedir. Ben sokakta bir tane insanın hayatını kurtarmak için girişimlerde bulunuyorsam bunun saati ve dakikası olmaz. Her an her türlü şekilde yardımcı olabilecek insanlara ihtiyacımız var. Tabii ki herkesin standart bir yaşam felsefesi var. Kuralları ve prensipleri var. Saygım sonsuz. Ama her türlü koşulda zaman kavramlarını aşıp bu sokak çocuklarına umut olabilecek, ışık olabilecek, onları düzeltebilecek nitelikte doktor ve psikolog arkadaşlar benimle iletişime geçerse sevinirim. Ben gecenin herhangi bir vakti ya da gündüzün herhangi bir vakti çat kapı arayıp ya da mesaj atıp ivedi bir şekilde bu çocuğun hayatını kurtarmamız gerek. Acil psikolojik destek gerekiyor ya da konuyla alakalı bir bize verebileceğiniz kazanımlar, deneyimler varsa kurtarabilirim dediğim zaman karşı taraftan ışık almam, umut almam lazım. Bizi bu işi yapabilecek genç insanlar lazım. Yani böyle aç, bu sokak çocuklarını er ya da geç ya da böyle bütün hayatının mücadelesini vererek sokaktan kurtarabilecek nitelikte üst düzey ruha sahip, imajinasyonik veyahut da transportasyonel bir bakış açısına sahip insanlara ihtiyacımız var. Arkadaşlar sonuç itibariyle biliyorsunuz ki bir umuttur yaşamak ama savaşarak bizler zor koşullar adı altında bu sokaklardayız. Sizin bak gel.
Gel, gel, gel yaklaş. Şu elektrik trafosunu çek. Oranın içerisinde yatar mısınız arkadaşlar? Oranın içinde yatan arkadaşlar var. Kurtlarla, böceklerle konuşturmayın şimdi beni. Bizler sizin giremediğiniz noktalara, sokaklara giriyoruz. O insanların gözlerine bakıyoruz. Hayatın bütün kademesine değinmeye çalışıyoruz. Herkes yazıyor işte. Dikkat ediyor mu kötü yorum yazanlara? Biz adam ailesine kavuşturuyoruz, dislike. Biz hani insanları mutlu ediyoruz, dislike. Kardeş sen neyden hoşlanıyorsun anlamadım ki. Geri geliyor klavye delikanlılığı yapıyorsunuz. Hani onlar için sesleniyorum. Anladın mı? O zaman gelin sokak felsefesini değiştirelim. Madem rahatsızsınız, madem sosyal platform olarak bu konulara değinmek istemiyorsunuz. Gelin değiştirelim kardeşim. Beni yalnız bırakmayın. Mücadele edelim. Hadi delikanlılık yapın. Destekleyin beni. Her şey para pul şan şöhret değil ha. Ama ne yazık ki insanlar işte, ne diyeceğim kanka. Hayat bu arkadaşlar. Size şu anda Aslan. Aslan babayla birlikte gel. Gel Tosun'um gel. Gel bıngıl bıngıl oğlum. Aslan babayla birlikteyiz gel. Ne yapıyorsun Aslan? Aslan bu sokak çocukları kendini toparlayacak mı Aslan? Aslan Aslan Aslan. Bu sokak çocukları kendini toplayacak mı Aslan? Oturma taşa. Aslan karı seviyor kanka. Hadi gidelim mi Aslan? Hadi gel. Durumu arkadaşlar.
Aslan baba ya. Çok özledim be Kadir. Bir seveyim biraz şunu. İçim gidiyor.
Ne yapalım biliyor musun kanka? Ben 2 dakika bir Hasan amcanın oraya geleyim. Sen de orada öyle Aslan papayı çek.
Tamam. Tamam.
Aslan.
Dikkat et.
Gel. Koş.
Dikkat et kara.
Hadi gidiyoruz.
Aslan koş. Koş oğlum benim. Koş babaya koş. Koş babaya koş babaya. Aslan. Beni özledin mi oğlum? Ha? Senin kuyruğun ne güzel kuyruğun var senin. Kuyruğa bak. Senin ne güzel kuyruğun var. Altın yumurcak altın. Vallahi bu semti de çok seviyorum ya. Gel. Gel ölüşüm. Gel ölüşüm. Gel. Gel şöyle gidelim. Ha Kadir abi geliyor. Bak abi geldi.
Eldivenler nerede?
Eldivenleri ne yaptın? Orada değil. Eldivenler yerde, ta ileride buldum.
Yemin et.
Dikkatli ol ha.
O koş dedin ya, ondan geldim acele. Bende de böyle şeyler var. Sürekli bir şeyler kaybediyorum. <laughs> Niye acaba bilmiyorum. Gel. Aslan. Gel. Ne yapıyorsun oğlum? Bak bakayım babaya. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel gidelim. Koş. Koş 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 koş. Koş. Bekle beni. Bekle. Bekle. Aferin oğlum. Yürü. Yürü hadi oğlum. Koş. Koş oğlum. Beni bırakıyor musun aslan burada? Gel. Aha. Yine kedi mi gördü? Aha. Parmaklarım uyuştu uyuştu. Çok kötü bir acı veriyor. Allah sokakta kalan insanlara yardım etsin. Ya Rabbim.
Motorun direksiyonunu kilitleyeyim kanka, biliyorsun ilk göz ağrım.
Aynen, sen tedbirini al. Eldiveni de nasıl düşürdüm bilmiyorum. Sen koş dedin ya.
Bir daha kesinlikle o hataya düşmeni istemiyorum.
Arka cebime koyduğum için düştü kanki. Bundan sonra arka cebe bırakmayacağım. Kanka misafirleri var Hasan abinin. Merhaba oğlum. Bu da aslana benziyor baksana. Acaba bu aslanın çocuğu mu?
Selamun aleyküm cemaatimiz. Aslan geç yerine.
Aslan ne oldu oğlum?
Aslan seni özlemiş.
Aslan Hasan amcayı özlemiş aslan.
Aslan diyor ki dedem de dedem.
Bana mı diyor, dedem diyor.
Şşş, hayır. Hayır yapma oğlum. Kavga yok. Uslu çocuklar.
Merhaba, nasılsın dayı? Allah afiyet olsun. Maçı gördünüz değil mi geçen? Darma duman et. Aslan geç yerine oğlum, geç yerine.